Merhabalar, bugünkü videomuzda hep birlikte Kayseri mantısı yapacağız. Bütün incelikleriyle, detaylarıyla sizlere Kayseri mantısı nasıl yapılır anlatacağım. Şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimizde neler var onları inceleyelim. Mantımızın dış malzemesinde 4 su bardağı unumuz var, 1 adet yumurtamız var ve 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Hamuru orta sertlikte olacak. Ne yumuşak olacak ne de çok sert olacak. Açılması çok zor olur sert olursa. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz tamam. Ağzını kapattık, yarım saat dinlendirdik. Şimdi burada mantının içini hazırlıyoruz. 250 gram kıymamız var. Bir baş soğanımız var. Rendeledik ve suyunu sıktık. Maydanozumuz var. Onun haricinde baharatlarımız var ve tuzumuz var. Şimdi bunu bir güzel şöyle köfte kıvamında şöyle yoğuracağız. Öncelikle bu uçlarını inceltmemiz gerekiyor. Çünkü orta daha çabuk açılıyor ve ince oluyor. O zaman da orantılı olmuyor. Evet. Gibi hamurumuzu açtık. Şöyle hafif unluyoruz. Bıçağımızı da aldık. Şimdi eşit mantı hamuru eşit şekilde nasıl kesilir onu göstereceğim. Şöyle biraz daha unlayalım. Hafif unluyoruz tabii ki. Fazla değil. Şöyle şu şekilde oklavaya sarıyoruz hamurumuzu. Şöyle oklavayı çekiyoruz. Ve şu şekilde şeritler halinde kesiyoruz. Daha sonra şu şekilde bunları açıyoruz. Şu şekilde. Bunları da kare şeklinde keseceğiz ve hepsi orantılı olacak. Gördüğünüz gibi gayet orantılı bir kesim oldu.
Mantıyı en kolay ve en orantılı kesim şekli budur. Hamurlarımızı aynı şekilde kestim. Şimdi sıkma aşamasına geçiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle kıymayı koyuyoruz içine. Şöyle çapraz bir şekilde şöyle bastırıyoruz. Evet, bu şekilde. Şöyle kıymamızı koyuyoruz. Şöyle çapraz getiriyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Evet, şimdi sıktığımız mantıyı görüyorsunuz. Streçleyip buzdolabına kaldırmıştım ben bunu. Şimdi haşlama aşamasına geliyoruz. Burada suyumuz kaynadı. Tuzunu attık. Bu kaynamış suya mantılarımızı atıyoruz. Evet, şimdi mantımız pişti, haşlandı. Şimdi üzerine yarım çay bardağı kadar soğuk su döküyoruz. Bu yapış yapış olmaması için. Ve şimdi çok az bir su kalacak şekilde süzdürüyoruz. Evet, şimdi sosumuzu yapıyoruz. Bunda 2 kaşık margarin var. Bir kaşık da 1,5 kaşık kadar da salçamız var. Evet, şimdi süzdürdük. Bu kadar bir suyu kaldı. Şimdi hazırladığımız sosu üzerine ilave ediyoruz. Şu şekilde karıştırıyoruz. Ve bir taşım daha kaynatıyoruz. Evet, şimdi diğer o tenceredeki mantımızı aldık. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu döktük. Ve en son şu şekilde tereyağımızı gezdiriyoruz. Şimdi buna tekrar bir lezzet vermek için sumağımızı atıyoruz. Şimdi şu şekilde nanemizi atıyoruz. Evet, mantımız hazır. Evet, mantımız sunuma hazır. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin derim. Afiyet olsun.